Belediyemiz güzel faaliyetlerde bulunuyor. Yani gelen yerli yabancı turistleri de Kayseri'de gezilebilecek bir nokta. Oraya da bekleriz. İlla ki Erciyes, Talas değil. Barsamya'ya da gitsinler, Endürlü'ye de gitsinler. Yani gezilecek edilecek güzel tarihi yerlerimiz var. En basiti içerisi. Kalemizin içi.
Peki sizce çok gezen mi bilir yoksa çok okuyan mı?
Çok gezen bilir. Çok okuyan nadir bilir. Sorsam nadir bilir ama çok gezen arkadaş her şeyi bilir.
Peki bize son olarak 5 Türk devleti sayar mısınız?
5 Türk devleti. Azerbaycan, Kırgızistan, ondan sonra Azerbaycanlar, Kırgızistanlar, başka vallahi şu anda iki tanesi, başka aklıma gelen eden bir şey yok.
Size şunu soralım. Elti kime denir biliyor musunuz efendim?
Efendim?
Elti kime denir?
Elti.
Evet.
Elti kime denir? Gelinin şeysine mi deniyordu? Gelinin kardeşinin hanımına deniyor. Zannedersem.
Gelinin kardeşi.
Ya kardeş karısına denir diye biliyorum elti. Kardeş karısı.
Teşekkür ederim.
Rica ederim efendim.
Asla affetmem dediğiniz şey nedir?
Mesela bir kız arkadaşımın ihaneti olur. Arkadaşlarımın yaptığı mesela kötü şeyler olur, onları affetmem.
Peki en büyük pişmanlığınız nedir?
En büyük pişmanlığım babam birisiyle konuşmayın dediğinde onu konuştuğum o pişmanlık oldu Allah.
Parayla saadet olur mu?
Efendim?
Parayla saadet olur mu?
Olmaz abla.
Bir kamyon arkası yazısı söyleyebilir misin?
Seni sevdiğim an günün bittiği andır.
En büyük hayali nedir?
Allah Antalya'ya göçüp güzel bir hayat yaşamak.
Peki, teşekkürler.
Kayseri'ye nereden geldiniz?
Danimarka'da.
Danimarka'da. Peki bu yıl fiyatlar nasıl buldunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi fiyatlar yüksek görüyoruz.
En pahalı bulduğunuz ürün neydi peki?
Vallahi en pahalı değil de her şeyin fiyatı çıkmış. Yani çamaşır olsun.
Geçtiğimiz yazlarla kıyaslayacak olursanız peki durum nasıl?
Mesela böyle söyleyeyim ben sana. Fenerium'a gittik. Kıyafet çocuğa şey alacaktık, forma alacaktık. Geçen seneye göre bayağı fiyatlar çıkmış. Başka Avrupalılarla konuştum burada zaten. Herkes diyor yani biz bile zor alıyoruz. Buradakiler ne yapacak? Buradakiler nasıl alacak?
Peki, teşekkür. Burada mı yaşıyorsunuz?
Evet, Kayseri'de yaşıyoruz.
Geçinebiliyor musunuz?
Vallahi geçiniyoruz. Çok şükür geçiniyoruz. Şükretmek lazım.
Peki bu yıl fiyatlar nasıl buluyorsunuz Kayseri'de?
Ya fiyatlar tamam, uçuş fiyatlar var da ama hepsini de yani hükümete bağlamak lazım.
Mesela örnek verir misiniz?
Mesela örnek veriyorum ben sana. Bizim esnaflar, yani ben bakıyorum ya çoğu Kendine göre fiyatları biçiyor, fiyatları kaldırıyor, indiriyor, bindiriyor.
Peki bu fiyat düzensizliği hangi sebeplerden ötürü oluyor ve neler yapılmalı yapanlara karşı?
Ya tabii ki denetleme lazım. Denetleme olmadığından bunlar da zaten onu kendileri istediği gibi oynatıyorlar da. Hükümette de tabii ki illaki bazı konularda hatalar var yani böyle denetleme konularında falan. Yani denetleseler daha iyi olur. Ama denetlemeden önce de bizim esnafımız güzel değil yani.
Peki, teşekkürler.
İyi değil.
Geçinebiliyor musunuz?
Yok kardeşim ya, ben emekliyim mesela aldığım maaş mesela 12,5 mesela, ev kirası ödüyorsun 8 milyar, 9 milyar.
Ne kadar alıyorsunuz?
Nasıl geçineceksin kardeşim?
Peki bu gelen zamların önüne nasıl geçilebileceğini düşünüyorsunuz?
Abi onu da başımızdaki hükümet düşünmesi lazım.
Ne yapılmalı peki sizce? Bir çözüm öneriniz var mı acaba?
Ya çözümün arasında zamları durduracak. Marketleri denetleyecek. Yani onlar yapamazsa biz nasıl yapacağız? Ya, sıkıntı yani. Sıkıntı.
Peki mevcut iktidar dönemini tamamlamalı mı yoksa erken seçime mi gidilmeli?
Vallahi böyle giderse erken seçime de gider.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Bence gitmesi lazım.
Peki potansiyel bir cumhurbaşkanı adayınız var mı?
Yok. Yok.
Yok mu hiç?
Kim iyiyse o gelsin. Yoksa ben
Teşekkür ederiz. Geçinebiliyor musunuz?
He?
Geçinebiliyor musunuz?
Yani mümkün değil ama sabredeceğiz tabii.
Peki nasıl bir ekonomi var şu anda ülkemizde? Nasıl tanımlarsınız?
Yani siz emeklilerin durumundan bahsediyorsunuz.
Genel olarak. Ülke geneli.
Mesela emeklilerin doğru aldıkları ücret az. Fakat tarımda hayat var. Emekliler tarıma yönlensinler, çalışsınlar, boş durmasınlar.
Peki Suriyeli işçiler biliyorsunuz daha ucuz maliyete çalışıyor. Bu durum Türk işçilerimizin önünü kapatıyor mu sizce? Ve Türk işverenler bunu fırsata çeviriyor mu?
Yani herhalde yani çeviriyor evet işverenler.
Ne yapılmalı peki? Bu durum ileride bir demografik tehlike değil mi bizim Türk toplumumuz için?
İleri için bir tehlike olabilir. Hayat.
Neler yapılması lazım peki?
Vallahi işte en doğrusu yerli, milli, bağımsız bir ekonomi modelinin hayata geçirilmesi gerekiyor Türkiye'de.
Peki, teşekkürler. Geçmişe dair özlem duyduğunuz en büyük şey nedir hayatınızda? En çok neyi özlüyorsunuz?
Vallahi üniversiteyi okuyamadığıma, okumadığıma üzülüyorum. Başka hiçbir şey yok.
Neden okumadınız?
Yani imkanlar el vermedi.
İmkanlardan ötürü mü okuyamadınız?
İmkanlar el vermedi yani.
Peki sizin zamanınızdaki dönemle şimdiki dönem arasındaki en büyük fark nedir eğitimde?
Eğitimde mi? Bizim zamanımızda ben ilkokul mezunuyum. Vallahi şimdiki lise mezunları bizim ayarımız değil yani. Lise mezunları şimdiki bizim zamanımızdaki ilkokul mezunlarının ayarında değil yani. Benim demeyeyim de.
Ne yapılmalı peki?
Ne yapılmalı
Eğitim açısından neler yapılmalı?
onu ben bilmiyorum yani.
Çözümünüz var mı?
Ben onu bilmiyorum ben ne yapılacaksa. Ama şu <clears throat> her şeyde taklit ettiğimiz Avrupa var ya. Avrupa her şeyde onların ayak izlerine basa basa gidiyoruz şöyle. Ya eğitimde de onları takip edelim. Adamlar ilkokuldan sonra şey yapıyorlar. Seçiyorlar öğrencileri, diyorlar ki sen üniversite okursun. Sen üniversite okuyamazsın. Sen meslek lisesine gideceksin.
Evet.
Ve liseyi bitirdikten sonra işi hazır adamın. Öbürü üniversiteye gidiyor, okuyor. Yani neyse tıp mı okuyor, hukuk mu okuyor, ne okuyorsa onun da işi hazır.
Peki.
Ama yani böyle olmaz bu. Kesinlikle doğru değil bu sistem doğru değil.
Zamanlardaki kadın cinayetleriyle ilgili neler söylemek istersiniz?
Bu uzun yıllardır Türkiye'nin genel bir sorunu.
Neler yapılmalı? Hem erkekler açısından hem kadınlar açısından. Nasıl bir düzenleme gelmeli her iki taraf için de?
Vallahi eğitim olmalı yani kadını meta olarak gören bir erkek anlayışı bunu her zaman yapar. Yani Orta Doğu ülkelerinde inşallah biz onlar gibi olmayız. Bizde rakamlar biraz daha düşük ama ortalama sene bazına vurduğun zaman günde bir tane işleniyor kadın cinayeti. Yıllık 300-350 tane işleniyor.
Nasıl bir yasal düzenleme gelmeli peki?
Ağır cezalar verilmeli.
Ne gibi mesela örnek verebilir misiniz?
Yani ağırlaştırılmış müebbet, bunun başka bir şeyi yok yani.
Teşekkürler. Final yapmış hangi dizinin başlamasını isterdiniz?
Efendim?
Final yapmış hangi dizinin başlamasını isterdiniz?
Final yapmış. Birinci kanalda yayılan Fatih'in filmi var ya, Mehmet. Onu izlerim. Onu isterim.
Yayınlanması.
Tabii.
Neden peki böyle düşünüyorsun?
O milli bir duygularımıza hitap eden bir dizi.
O tarihi dizinin gerekli bilgileri doğru bir şekilde verdiğine inanıyor musunuz peki?
Ben tarihi okuyan bir insanım.
Dizideki bilgilerin doğru olduğunu düşünüyor musunuz?
Yılmaz Öztuna'nın Türkiye tarihini baştan sona kadar 21, 25 cilt kitabını okudum ben. Ben inanıyorum ona. İnanmasam seyretmem.